Selam dostlar, bugün Craftrise'da Bedwars oynuyoruz. Ama öldüğümde YouTuber değişiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ben başlıyorum. Bakalım ben öldükten sonra hangi YouTuber'a geçeceğiz. Bugünkü konumuz videonun başlangıcından da anlayacağınız üzere ölürsek YouTuber değişiyor arkadaşlar. Şöyle hemen ben hızlı bir şekilde ölmek istemiyorum. Yan tarafa bir gideyim. Bu arada arkadaşlar loncam açıldı. Gördüğünüz gibi Atela YouTube. Açıklama kısmındaki linkten loncaya katılabilirsiniz. Ve hala abone olmadıysanız bir abone olursanız çok çok sevinirim. Discord'umuzda açıklamalarda var. Kanka ben sana şöyle geldim de ölmek istemiyorum. Hani şöyle bir de kıralım seni. Ve bay bay kanka, Allah'a emanetsin. Lobi çekti sanırım zaten. Şöyle hemen eşyalarımızı alıp tekrardan gidelim başka bir base'e. Bu arada oyun herkes niye bir anda öldü? Neyse sıkıntı yok, gidelim arkadaşlar hemen. Alttan hemen bir video like atın arkadaşlar ki o kadar bakın sizler için emek veriyoruz. Bu arada sen beni öyle öldüremezsin kanka. Kanka ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kanka öldüm. Kanka ölmedim, ölmedim, ölmedim. Bir dakika sakin. Güldü adam bana. Hemen şöyle şuradaki eşyaları da alacağım. Bayağı kasıldım ve ölmedim. Benden sonraki YouTuber'ı cidden merak ediyorum. Bakalım benden sonra kim geçecek arkadaşlar. Kanka sen niye set çektin bir an öyle geliştin ya. Ben seni şöyle bir öldüreyim tekrardan. Bu arada gerçekten ölmüyorum. Ölümsüz gibi bir şeyim. Bu sporu yapıyorum ben ya. Galiba kazanacağım oyunu. Şöyle ben tekrardan bir havaya uçayım ve seni... Of, çok güzel kestim. Çok güzel. 3 tane takım eledim. 4 killim var. 2 tane yatak kırmam var. Abi gidelim tekrardan. Bu sefer son turuncu kalmış. Bu arada gerçekten oyunu bitirdim çok hızlı bir şekilde. Ölmemem lazım. Bakalım en çok yaşayan YouTuber'ımız hangimiz olacak? Sanırım benim ama göreceğiz bakalım. Abi şöyle nerede turuncunun base'e gidelim. Şöyle hemen bir iki tane şey alayım. Görünmezlik falan alırım. Tamam, hiç gerek yok. Turuncuya hemen gidelim. Turuncu da ortaya geliyormuş. Ölüme doğru koşuyor sanırım. Bu arada arkadaşlar yayınlarımıza da katılmayı unutmayın. Kanka ölmeyeceğim. Ölmedim değil mi? Öldüremezsin beni. Bu adam hile mi lan bu?
Hile mi lan bu?
Değil de. Ölmedim. Yine ölmedim. Yarım kalple kurtuldum. Yarım kalple. Ve sanırım kırdım. Hayır hayır. Öldüm. O zaman bir sonraki YouTuber'a geçelim.
Evet arkadaşlar, Atela'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Bedwars oynuyoruz. Video çekmeyi unutmuşum. Arkadaşlar şimdi size bütün proluklarımı göstereceğim. Öyle bir pro olacağım ki oh, çok gaza geldim. Uzun zamandır video çekmeyince çok gaza geldim arkadaşlar. Bu arada şu anda Atela istemiştir ama videoya like atarsanız ve yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Video çekmeye çekmeyi bayağı unutmuşum ve yandaki adam bana rushlayacak. Uzun zamandır Bedwars oynamıyorum ama güzel bir oyun çıkaracağımı düşünüyorum. İnşallah salak gibi ölmezsem. Şöyle bir yükselmek istiyorum. İnşallah doğru yapıyorumdur ve Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Proluğum hala geçerli arkadaşlar. Evet, konuşmayı biraz unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Bu arada arkadaşlar ben son oyuncudayım. Büyük ihtimal siz craftrise'ı izlediniz. Ben de craftrise olmadığı için son oyuncuya girdim ve kestim. Oğlum artık nefesim de kalmıyor ya. Önceden hani bir şekilde nefesimiz oluyordu, konuşabiliyorduk. Şimdi konuşamıyoruz. O zaman ben rushçı taktiklerimi kullanacağım ve kırmızıya clean up'a gideceğim. Ha, clean up doğru. Hızlı bir şekilde yolumu yapmak istiyorum ve gelmek üzereyim ve geldim. Aynen geldim. Tamam, tahmin etmişim. Doğru tahmin etmişim. Şöyle atlayacaktım da bu atlamam kötü oldu bence. Şuradan kırabilir miyim? Ve kırdım. Arkadaş benim yatağıma gidiyor. Kötü oldu. Şimdi onun peşinden gitsem yetişemem diye düşünüyorum. Adam base'e gir. Oğlum ben nasıl öldüm ya?
Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün beni kendi kanalımdan değil Atela kardeşimin kanalından görüyorsunuz. Ölünce YouTuber değişiyormuş ve Atela beni bu içeriğe davet etti sağ olsun. Ölmeden güzel bir oyun çıkarmak istiyorum. Evet, arkadaş yol yapıyormuş. Şöyle hemen arkasına atlayıp aşağı saklayacaktım. Kendisi düştü. Hemen gidip kıralım bari arkadaşı. Hop kırdık. Bir tane gap yiyelim şöyle. Umarım bu adam ölmez ya. Hadi bakalım. Evet, kestik sanırım. Ve bayağı iyi bir şekilde kestik. Hemen şöyle ortaya doğru ilerleyelim bakalım. Neyse o zaman ben biraz kendimden bahsedeyim. Ben Utku, yani antibiyotik arkadaşlar diyeceğim de. Sakin ol lan. Böyle ölemem. Böyle ölemem. Böyle ölemem ama hayır. Daha bir sürü şey diyecektim ben ya. Like atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet, selamlar millet. Gördüğünüz gibi Atela'nın videosundayız. Bu arada bu video şöyle güzel bir like sayısı gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Bugün ölürsem, ilk sıradaysam benden sonraki veya benden önceki artık neredeysem bilmiyorum. YouTuber'a geçecek arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yatağımı kapatacağım. Bu arada adam bize geliyor. Umarım hızlıca ölmem. Bildiğiniz üzere her videoda yani bu içeriği her yapıldığında ölüyorum. Anlamadım bir şekilde. Adam akıllı bir çekemedim.
Çekemedim yine.
Arkadaş geliyor bize doğru. Evet, arkadaşı bir keseyim şöyle güzelce. Ölmek istemiyorum. Evet, güzelce kestik arkadaşı. Şöyle hızlı bir şekilde yapılım vesaire alacağım. Basacağım direkt arkadaşı kırmak istiyorum. O da yatağını kapatmamış zaten. Evet, arkadaş bize doğru gelsin. Yoksa öleceğim. Evet dostum, seni güzel bir şekilde kestim ama hayır. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>